Merhabalar Babatorik izleyicileri. La Liga 31. hafta mücadelesinde 14 Nisan günü Rayo Vallecano evinde Real Sociedad'ı ağırlayacak. Real Sociedad'ın şu an ligde 51 puanla 4. sırada bulunuyor. Şampiyonlar Ligi yarışının içinde ve ligin de aslında keyif veren ekiplerinden biri, bol hücumu düşünen, bol golü düşünen futboluyla ve geçtiğimiz haftalarda aldığı skorlarla da hep bunu gösterdi. Maçların çoğunluğunun da zaten karşılıklı gol var şeklinde bittiğini görüyoruz. Rakip Rayo Vallecano da aslında o şekilde bir takım. Onların da Sociedad kadar olmasa da hücumu düşündüğünü ve deplasmanlarda da golü düşünen bir ekip olduğunu biliyoruz Rayo Vallecano'nun. O yüzden bu iki takımın mücadelesinde açıkçası ben bir maç sonu bahsi yapmanın riskli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Rayo içeride çok formda ve hani kesinlikle iki takımın da golü bulacağını ve gollü bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi iki takım da zaten futbol anlayışlarını bu yönde oluşturmuş takımlar. O yüzden benim bu maçtaki bahsim karşılıklı gol var.